Sui Name Service Stork Airdrop duyurusu geldi. Mutlaka kayıt yapmamız gerekiyor. Videoyu sonuna kadar izlerseniz kayıt işlemlerini göstereceğim. Hoş geldiniz. Twitter'dan duyurduğuna göre önümüzdeki hafta airdrop işlemleri başlıyor arkadaşlar. Bu işlemi hemen yapmamız gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi siteye tıklıyoruz. Burada yapmamız gereken, şurada gördüğünüz gibi Connect Wallet deyip Sui Wallet'ı girmemiz gerekiyor. Sui Wallet'a onay vereceğiz. Buradan da yine aynı şekilde Connect Twitter deyip uygulamaya izin veriyoruz. Burada bir hata alan arkadaşlar var. Yine burada hata alıyorsanız da sonra yine denemeyi unutmayın. Mutlaka ve mutlaka deneyin. Buraya da mail adresimizi giriyoruz. Tabii ki bu Sui Wallet ve yine aynı şekilde Twitter'lar Crew 3 görevleri yaptığınız hesaplar olsun arkadaşlar. Mail adresinizde mutlaka ve mutlaka girin buraya ve submit dediğiniz zaman kayıt işlemi tamamlanmış oluyor.
Ve Submit'e tıkladığımız zaman bu şekilde onay sayfası da gelmiş oluyor.
Hızlı bir şekilde bu videoyu sizlerle paylaşmak için kamerasız bir şekilde hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.